Efendim.
Efendim hürmet ederim. E, dün sabah Mustafa Koç Bey'e gittim. O tesbihi e, zat haliniz adına verdik. Çok teşekkür etti, çok beğendi. Hürmetlerini arz etmemizi istedi. O dershaneler ve duruşumuzu anlattı.
Teşekkür ederim.
Kendisi de takip etmiş. Son zat halinizin Herkül'deki konuşmasında o hürriyetteki özetini, sayfayı falan söyledim ben. Sekreterinden istedi, bunu muhakkak okuyayım dedi. E, son destekliyorlar efendim. E, Tanzanya ve Kenya'ya gideceğiz yardımcılarıyla beraber. E, bugün de Kenya Devlet Başkanı'nın özel temsilcisi bir bakan geldi. Yarın sabah sunum yapılacak kendilerine. E, çok memnundu, sıcaktı, rahattı efendim. İftar için verdiğiniz imkandan dolayı da teşekkür ederim dedi. Öbür konuyu da önemli değil dedi o iftar esnasında olan. Yakınlaşmamızın bedeli vesaire diyorlarmış onlara gidip gelip yardımcısı söyledi ama patronlar hiç bunları takmıyor dedi. Ee, sıcak ve samimiydi efendim. Çok selam söyledi tekrar, hürmetlerini iletmemizi istedi. Bir de orada kaldığınızda ne yapıyorsunuz, nasıl oluyor dedi.
Teşekkür ederim.
Ben biraz anlattım. Böyle kalmak ister gibi bir arzusu vardı. Müsaade ederseniz bu geziden sonra davet etsek, misafir etsek.
Olabilir.
Sonra Ali Sabancı Bey geldi efendim. Ali Sabancı Bey'le de uzun konuştuk. Meseleleri anlattık. O da kendisi bizzat takip etmiş bütün yazılanları. Biz biraz daha açıkladık kendisine. Haklı buluyor. Birileri çıkıp dur demeli bunları diyor. Kimse bir şey diyemiyor diyor. Üslup olarak da çok güzel diyor. Onunla da bu Mustafa Beylerle döndükten bir hafta sonra onunla da Etiyopya, Tanzanya, Kenya gideceğiz. Detaylarını konuştuk. Hürmetlerini arz etmemizi istedi efendim kendisi.
Teşekkür ederim. Bu sizin bu toplantınız sizin açınızdan, hizmetiniz açısından, tutkun açısından isabetli oldu değil mi? Yani iyi bir açılım sayılır.
Elhamdülillah çok bereketli oldu hocam. Ben onu söyleyecektim. Duanızın bereketi gerçekten bütün arkadaşlar çok ciddi iş yaptılar. Bugüne kadar olmadığı kadar seviyeli grup geldi dedi arkadaşlarımız. bin dört yüze yakın geldi. Uganda Devlet Başkanı'nın kardeşiyle beraberiz şimdi Nazif Günal Bey'in oğluyla birlikte. Onlarla orada o büyük iş kalmıştı. O da hallolacak.
Evet. Bu şeyler var mı? Yani sizin dışınızdaki insanlar, mevcut iktidarın da böyle araya sokmak istediği insanlar, zafer istediği insanlar var mı?
Yok, yok efendim. Biz bilgi, biz sistemi ona göre kurduk. Müracaat edenleri ona göre eliyoruz. Sadece böyle ilgilendiğimiz dostlarımız olursa bu diyalog çerçevesinde onları aldık efendim.
Hı hı.
Dışarıdan hiç kimseyi almadık. Bir de büyük olanları sisteme yazmadık. Kendimiz dışarıda birebir eşleştirdik onları derneklerle, bölgelerle.
Evet. Evet.
Bu şey bir şey mahrem bir şey söyleyeceğim de bu Zafer Bey size karşı böyle fakire saygı, size karşı sizi tutuyor, destekliyor gibi bir tavrı var da.
Buyurun efendim. Evet.
Fakat dershanelerin kapatılması mevzuunda büyük ağaya karşı onun yanında siz bunu belli etmeden münasebetlerinizi yine sıkı tutmanızda yarar var.
Baş üstüne efendim. O uzun uzun da...
Bütün bütün o tarafa kaymak,
Evet efendim.
evet, bütün bütün o tarafa kaymasına meydan vermemek lazım.
Baş üstüne efendim.
Evet.
Biz uzunca anlattık kendisine. Çok hürmet ettik. Ee, yani benim buraya gelmem bile dedi bir destektir filan dedi böyle. O da sanki her iki tarafı da idare ediyor gibi geldi bize efendim.
Evet. Çoğunda şu anda o var yani her iki tarafı idare etme. Yazarlarda da var o, Vükelada da var, Vüzerada da var.
Büyüğümüze dedim Aydın Ünal'ın, o Mustafa Varanklar'ın vesairelerin şu yaptığı hakaretleri siz kabul ediyorsanız ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Bugün bir de efendim Ferit Bey'in oraya gittim.
Allah afiyet versin.
Hüsnü Şahin, Hüsnü Akan Bey'le görüştüm. Ferit Bey biraz rahatsızlanmış, o bulunamadı. Evde istirahat ediyormuş. O okulla alakalı şeyi tamamladılar. İsim koymayalım dediler. Ama açılışına gidelim biz de görelim dediler. Zaten bize çok hürmet etti. Ben meseleleri anlattım. O da diğerleriyle aynı fikirde efendim.
Allah afiyet versin. Allah razı olsun.
Hürmet ederim.
Teşekkür ederim.